Herkese merhabalar. Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Tabii ki Yavuz Hacıoğlu ile beraberiz. Neden mi? Çünkü en çok merak ettiğiniz özellikle bir sektör var ki o sektörle ilgili hisseleri sizler için değerlendireceğiz. Enerji hisseleri. Sevgili Yavuz, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin her şeyden önce?
Hoş bulduk Sami Bey, teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
İyiyim efendim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ECB Başkanı Lagarde'ın, Christine Lagarde'ın açıklaması geldi ve 75 baz puan beklenen faiz artışı gerçekleşti. Önce istersen bundan kısa bir yorum alayım. Ondan sonra da izleyicilerimiz merak ettiği hisselere geçelim.
Beklentilerin içindeydi, yani yüksek olasılık buydu. Beklenen olmuş oldu. Dolayısıyla fiyatlamalara baktığımız zaman da bunu fiyatlayan enstrümanlar bunun bir hazmını düzeltmesini yapıyor şu sıralarda. Euro, dolar, altın, işte S&P vesaire. Ama şöyle oldu, 75 puanı artırdı. Devamında 75'lik bir seriden bahsetmedi. Veri odaklı gideceğini söyledi. Fed gibi. İşte
Evet, şimdi hızlıca o zaman enerji hisselerimize geçelim. Ne dersin? Natural Enerji, Naten diyelim. Bununla ilgili ne söylersin izleyicilerimize?
Naten önemli bir şirket. Türkiye dışında İtalya'da özellikle önemli yatırımları olan bir şirket. Oralardan iş alabilen bir şirket. Yenilenebilir enerji üzerine çalışıyorlar. Önemli bir şirket ama epey bir fiyatlama oldu. Bir teknik olarak böyle bir yukarı kama görüntüsü var orada. 6.3 FK ve 1 piyasa değeri defter değerinden işlem görüyor. Böyle baktığınız zaman hani uzun vadeli bir yükseliş formasyonun içinde olduğunu önce bunu bir söylemiş olalım. Uzun vadede yukarı ama kısa vadede sanki öyle bir garip oluşum var yukarıda. Bir miktar geri çekilme olasılığı olabilir. Ne olabilir mesela 70 lira 67.50 gibi seviyeleri hani oralardan daha aşağıya gelmeyip o seviyeleri koruyabilirse Naten daha yukarıki seviyelere gitmeye aday. Toplamda şunu söyleyelim Naten'le alakalı olarak. Natürel Enerji bu arada uzun adı. Önemli bir sektörün önemli tarafında sektörün iyi tarafıyla biraz daha iyi olmayan tarafını ben şöyle ayırmayı tercih ediyorum. Onu da söylemiş olayım. Bunlar yenilenebilir, söyleyemedim. Enerji üretiyorlar, rüzgar işte başka şimdi güneş örnekleri de olacak. HES'leri de çok sevmiyorum malum kuraklıktan dolayı.
Evet.
Hidroelektrik santralleri, barajları. Doğalgaz çevrim santralleri var, kömür santralleri var. Bizde önemli doğalgaz çevrim santralleri var. O sektörde önemli şirketlerimiz var. Onları da sevmiyorum malum nedenlerden dolayı. İşte bir karbon salınımıdır, sera gazlarıdır. Artı ansızın ortaya çıkabilecek jeopolitik problemlerden dolayı ciddi anlamda maliyet fiyatlama problemleri olabiliyor. Enerji sektöründe hani yenilenebilir olanların içinde güneş ve rüzgar bana göre daha ön planda, daha sektörün iyi tarafına koyabileceğimiz şirketler.
Aydem'e geçelim isterseniz. Naten bitti.
Bahsetmiş olduk. Aydem, bu da yenilenebilir enerji.
Evet.
Şimdi 16.73 FK çok yüksek. Hem sektör ortalamasına göre yüksek Hem borsa ortalamasına göre yüksek. Ama 1.05'te piyasa değeri defter değeri var. Bu biraz şu anlama geliyor. Şirketin öz sermayesi oldukça güçlü. Yatırımları var. Bu yatırımlarından dönüşleri daha yeni yeni almaya başlamış gibi gözüküyor.
Evet.
Dolayısıyla geleceğe dönük olarak Aydem iyi potansiyeli olan bir şirket. Yani ne olacak? Şimdi bu 16.70'lik FK ilerleyen zamanlarda yatırımlar kâra, karlılığa realize olmaya başladığında FK da kendiliğinden aşağıya düşecektir. 13 lira 62 önemli diye bir not almışım. 13 lira 62 fiyattan bahsediyorum. Buranın korunması halinde 17 lira gibi bir fiyat mümkün gibi gözüküyor.
Evet.
Uzun vadede potansiyelin çok önemli olduğunu söyleyebileceğim bir şirket. Rakam olarak da dediğim gibi 16.62'ye çekilmelere bakmak lazım. Önemli olan şunu söylemiş olalım. İlk cümlelerimizin altını tekrar çizmiş olalım. Yani öz sermaye çok güçlü, çok güçlü yatırımlar var, önemli işler var. Bunlar zaman içinde karlılığa dönüşecektir. Potansiyelin olduğunu düşündüğüm bir şirket. Evet, Aydem'in şöyle halka arz edildiği tarih yakın, yakın bir halka arz. Yani geçtiğimiz sene yaklaşık 16-17 ay kadar önce halka arz edilmiş Nisan 2021'de. Halka arz edildiği fiyat 9 lira civarı. Şu an bulunduğu fiyatta 13.30'lar civarında. Kocaman bir oluşum tamamlamış burada. Yani şöyle bir oluşum tamamlamış. Ondan sonra neymiş buranın hedefi? 13.60 gibi bir şey mi yapıyor? Evet. Yani aslına bakarsanız şu oluşumun hedefini tamamlamış. Dolayısıyla uzun vade evet ama kısa vadede düzeltme periyodu bir miktar daha devam edebilir. 13.62 aşağıda değil yukarıdaki bir seviye. Onu da grafik açınca tekrar görmüş olduk. Aşağıda 12.33'lere kadar mesela, hatta biraz daha aşağılara kadar düzeltme devam edebilir. Şöyle özetleyelim. Uzun vadeli trendi pozitif gözüküyor ama kısa vadeli düzeltme periyodunun bir miktar daha devam etmesini bekleyebiliriz. Buradaki incelediğim 14 zannediyorum şirketten ilk 3 beğendiğimden bir tanesi Consus Enerji. Şimdi burada şöyle bir TOBO diyoruz. Ters omuz baş. Ters omuz baş omuz formasyonu çok bariz bir şekilde gözüküyor. Çok yeni bir halka arz olmasına rağmen bu sene Nisan ayında halka arz edilmiş bu şirket. 4 lira 40 gibi bir fiyattan galiba halka arz edilmiş ya da 4.50 gibi bir fiyattan. Şu anda halka arz edildiği fiyatın altında olan nadir şirketlerden biri ama biraz mensubu olduğu gruba da mahsus şeyler bunlar. Biraz böyle bıktırır mı diyeyim artık. Yani hani iyidir, potansiyeli vardır bu grup şirketlerinin ama harekete geçmesi biraz bazen uzayabilir, süre uzayabilir harekete geçme süresi ama geçtikten sonra da çok acayip hızlı hareket de edebilir. Yani grubun yapısından da bu şekilde bahsetmiş olayım. TOBO var, TOBO hedefi var işte yaklaşık olarak 4.40 gibi ki onun bile o bile hani aslında TOBO'yu daha da büyütebiliriz burada. O bile halka arz fiyatına anca geliyor. Ben biraz şirketi de inceledim. Bu da yenilenebilir enerji üreten bir firma. 25 FK çok yüksek.
Piyasa değeri, defter değeri 2. Bu da hani gelecekte para kazanmasını bekleyeceğimiz şirketlerden biri. Yani bu FK'lar 25'ler falan çok aşağıya düşecektir. Yeni şirketler, yeni oluşumlar bunlar. Dolayısıyla geleceğe yönelik olarak oldukça pozitif konuşabileceğimiz, benim konuşabileceğim bir şirket Consus Enerji. Bununla ilgili de bunu söyleyelim. Yani bunlar ayrıca şu anda içinde bulunduğu formasyonda yükseliş formasyonu. Mesela ne olabilir? 3.80 gibi fiyatlara geri çekilmesi halinde düşünülebilir, değerlendirilebilir.
Peki Smart'a geçelim.
Enerji bu.
Smart'a geçelim isterseniz.
14,5 liradan halka arz edilmiş. Şu anda 40 liraların üzerinde işlem görüyor. Güneş enerjisi şirketi bu. Değerlemeleri biraz yüksek. İleriye dönük olarak güneş enerjisi işi yaptığı için hep potansiyel olacaktır ama sonuçta Mart ayından Eylül'e kadarki 6 aylık sürede halka arz fiyatının 3 katına falan çıkmış yaklaşık olarak. Dolayısıyla bunu biraz pahalı olarak değerlendirebiliriz. Smart'la ilgili bunları söyleyeyim şimdilik.
Galata Wind tabii bu çok soruluyor.
Evet, 12 FK ve 6 piyasa değeri defter değeri oranı oldukça sektöre göre yüksek. Geçen sene Ağustos Eylül'lerde Sami Bey bu şirketi hani böyle sanki şeymiş, temsilcisiymişim gibi insanlara anlatmaya çalışıyordum. Biliyorsunuz geçen sene bu bahsettiğim zamanlarda işte Eylül'lerde falan şu anda geldiğimiz enerji sıkıntıları ki savaş falan hiç gündemde değildi o zaman, Rusya-Ukrayna savaşı. Ama bir enerji fiyatlarında, özellikle doğalgaz fiyatlarında bir artış vardı ve işte küresel ısınma benzeri sebeplerden dolayı, savaş harici sebeplerden dolayı enerji fiyatlarında bir hani ileriye dönük ciddi güçlenme bekliyorduk. Başlarındaydık o dönemin daha. İşte ben o dönemlerde gerçekten Galata Wind'i hani mesela geçen sene Eylül 3,5 lira fiyat. Hisse bunun 5 katına falan geldi aşağı yukarı bir yılda tam olarak. Dolayısıyla artık bu seviyelerde bir miktar düzeltme periyodunun bir miktar devam etmesini beklerim. Ha, daha yukarıki fiyatlara gidebilir. Para her şeyi değiştirir, yapabilir. Ama ben bir miktar şu anda artık değerlemelerini yüksek buluyorum. Diyelim ki hani bu periyot devam etti, düzeltme periyodu. Nerelerden hani denenebilir? Hiç öyle Fibonacci falan kullanmadan çıplak gözle yapmaya çalışayım. Şöyle bir hani böyle 10-12 liralara falan gevşerse yine analistlere sorularak değerlendirilebilir Galata Wind'in.
Şimdi zaten ben de yorumunuzun başında söylerken hani bazı şirketler hisse değerleri şu anda çok yükseldiği için kar amaçlı satışları görüyoruz. Bu hissenin düşmesi aslında kötü değil, bir anlamda nefes alması anlamına geliyor.
Hı.
Tabii ben izleyicilere hep şunu da söylüyorum. Bu hissenin bir yıl önceki değerine baktığınız zaman bugünkü değeri zaten yüksek. Yani bu düşük gelmiş, düşük gelmiş, düşük devam etmiyor. Yani daha ne kadar yükselmesini bekliyorsunuz demek geliyor şimdi. Yani zaten değeri yüksek. O yüzden bu düşüşlerde de sabırsız davranmamak gerekir bu tarz şirketlerde. Aksen diyorum.
Aksen'in çarpanlarına bak. Grafiğe bakar mısınız?
Ama iyi şirkettir Aksen. Yani Türkiye'deki önemli enerji şirketlerinden bir tanesidir. 9.8 FK, 2.7 piyasa değeri, defter değeri. Ucuz değil bu hisse, onu bir kere çok net söyleyeyim. Ucuz bir hisseye bakmıyoruz şu anda. Zaten ucuz hiçbir şey kalmadı gibi bir şey. Ucuz ne kaldı onları söyleyeyim. Son söyleyeceğim ortalarda da söylemiş olayım. Consus'tan bahsetmiştik bu anlamda.
Evet.
Benim en beğendiklerim Karye, Kartal yenilenebilir, Consus. Sonrasında da Aydem, biraz Aras, biraz Enjsa. Ama en başa Karye ve Consus koyuyorum.
Evet.
Evet, Aksen çok kıymetli bir şirketimiz ama bir miktar değerlemeleri yukarı gitmiş durumda. Üretim ve satışını yapıyor. Montan olarak çok daha büyük derinliği olan bir hisse. Bir düzeltme periyodunda gözüküyor. Çok net bir formasyon göremedim ben burada ama değerlemeleri bir miktar yukarı gittiği için şöyle bir mesela şu an böyle 29 lira gibi fiyatlarda. Hani ne olabilir? Böyle 20-22 bandına falan çekilirse şu anda elinde olmayanlar düşünebilir. Elinde olanların da niyeti ne? Biz şimdi Sami Bey sırası gelmişken bunu da söylemiş olayım. Ya uzun vade vardır, uzun vade vardır. Mesela 2 yılda uzun vadedir, 5 yılda, 10 yılda uzun vadedir. Burada şimdi farklı farklı bir sürü yaklaşımla pozisyon alınmış olabilir, hisse senedi alınmış olabilir. Hepsine birden cevap vermek o anlamda kolay değildir. Mesela biz sizinle yaptığımız programlarda şundan bahsettik. İçinde olduğumuz toplamdaki borsa hareketinden bahsediyorum. İçinde olduğumuz hareket omurgası çok güçlü bir hareket. Biz zaman zaman direnç görülebilecek teknik seviyelerden bahsediyoruz. Ama bunlardan uzun vadeli pozisyonlar için bahsetmiyoruz. Dediğim gibi yani iyi şirket ama epey primlenmiş durumda. Hani pozisyon olmayanlar işte 20 lira gibi fiyatlara geri çekilirse, 22 gibi fiyatlara geri çekilirse değerlendirebilir. Gene danışmanlık alır şirketinden. İyi şirket biraz.
Peki Ayen.
Ayen'de doğalgaz işi de var bu arada. 11 FK 2.90 piyasa değeri defter değeri oranı. 18 yani epey yol kat etmiş. Şöyle bakalım. Bakın daha bu yükselişin başında 13.50 gibi bir fiyattan başlamış. İşte Temmuz'un ilk haftalarında harekete. Maksimum 33 liralara kadar gitmiş. Borsa çok hızlı gitti. Bu borsadan daha hızlı gitmiş. Yani birçok bankacılık hissesinden bile daha hızlı prim yapmış. Dolayısıyla bir düzeltme periyodunda ne not etmişiz? 20 lira biraz fazla aşağıda kalacak gibi ama yapacak bir şey yok. Uzun vadeli pozisyonlar korunabilir. Pozisyonu olmayanlar da 20-22 arasına çekilirse nispeten defansif bir alış yapmış olabilir. Odaş deyince buraya geldik.
ODAŞ'a geçelim.
Garipliklerin olabildiği, fiyatlamalarda garipliklerin olabildiği bir şirket maalesef bu. 2021 Şubatlarda bunun bir tane iştiraki halka arz edilecekti. Yani öyle enteresan fiyatlama oldu ki o halka arz edileceği ne yönelik olarak bakın şurada görünen hareket oldu yukarı doğru. Ama daha halka arza sıra gelmeden işte teknik analiz bunun için güzel bir şey. Yani şu oluşumda şuradan gidip pozisyon alınmaz. Tarih söyleyeyim, 2021 Nisanlar. Evet daha yukarı gidecekmiş ama ondan sonra Öncesinde bakar mısın sen şu son rally yapmadan önce ne kadar bekletmiş? Ciddi bir geri gelme var. 3 liranın üzerinden 1.20 gibi fiyatlara gelmiş hisse. ODAŞ'la ilgili 6.2 FK 1.55 çarpan, bunlar aslında pahalı değil. Sektöre göre baktığımız zaman pahalı, yüksek çarpanlar değil. 5.23 önemli bir formasyon seviyesiymiş, burada gözüküyor. Şurası görülmüş. Bir miktar düzeltme yaşayabilir, yaşamayabilir, şaşırmam. Ben ODAŞ'la ilgili şunu söyleyebilirim. Uzun vadede epey gidecek yolu var gibi gözüküyor borsayla birlikte.
Size söylediğim gibi Yavuz Bey, yükseliş formasyonu devam ediyor bu ODAŞ'ın.
Devam ediyor. Devam ediyor. Elinde uzun vadeli ODAŞ'a yatırım yapmış olanlar koruyabilirler pozisyonlarını. Olmayanlar da biraz fazla aşağısı olacak ama yapacak bir şey yok. Defansif seviye söylemek durumundayım. 3.70'ler, 3.70-3.20 arasında geri çekilme olursa yeni pozisyon açmak için o seviyeler gözetilebilir. Gelir mi? Biraz zor gibi gözüküyor ama diğer türlü hani şu seviyelerden alım asla tabii zaten öneride bulunmuyoruz ama evet, uzun vadeli formasyonu yukarı, kısa vadeli bir miktar düzeltme yaşayabilir. Burada ODAŞ'ın şöyle bir handikapı var. ODAŞ doğalgazdan elektrik üretiyor. Metal tarafında, madencilik tarafında da var ama ne kadar faaller bilmiyorum. Dolayısıyla hani doğalgazdan üretiyor olması da bir handikap.
Enjsa Üstadım.
8 FK 2.2 piyasa değeri defter değeri. 16.20 önemli destek demişim aldığım notta. Korunursa 18.20 19.40 hareketi olabilir. Uzun vadeli formasyonu yukarı.
Verusa.
Çok pahalı. 14.60 FK 4 piyasa değeri defter değeri çarpanları. Şimdiye kadar bir ortalama şirketlerin üzerinde çarpanlar bunlar. Yalnız gene de şöyle bir şey eklemiş olalım Verusa ile ilgili. 63.40 burada önemli bir seviye, korunması halinde yükseliş formasyonu 76 ve 85 gibi fiyatlara gidebilir. Şimdi spekülatörlerin cirit atabildiği adeta hisseler bunlar. Dolayısıyla bizim burada söyleyeceklerimiz de çok boşa da çıkabilir. Derinliği yüksek olmadığı işte ya da çok toplu ya çok işte birilerinin kontrolünde olan hisselerde bizim söyleyeceğimiz birçok şey boşa çıkabilir. Ama dediğim gibi bütün enerji şirketlerinin hepsinin potansiyeli devam ediyor. Niye? Enerji oldukları için. Olmazsa olmaz. Hani gıda enerji değil mi? Çekirdek enflasyondan bile çıkardıkları biliyorsunuz işte gıda, enerji, alkol içecekler falan. Dolayısıyla bunlar olmazsa olmaz şeyler. Bunlardaki fiyatlamalar hem çok stabil olmuş olsaydı çekirdek enflasyon hesabından çıkarmazlardı bunları.
Doğru.
Dolayısıyla hepsinin uzun vadede potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bir miktar pahalı olduğunu da eklemiş olayım Verusa'nın.
Zoren'e geçelim o zaman.
Zoren benim de hikayemin olduğu şirketlerden bir tanesi. Şöyle, ben onu gerçekten kimse konuşmazken buldum. Şöyle, NATO toplantısından mı dönüyordu Cumhurbaşkanı Erdoğan? Mart, Nisanları falan zannediyorum. Fiyat 1.70'ler civarındaydı.
Şimdi Zorlu Enerji'nin İsrail'de küçük bir iştiraki var. Bunu sizin programda da bahsettik zannediyorum. Biz bölgede bir enerji hub'ı haline dönüşebiliriz gibi bir cümle kurmuştu Cumhurbaşkanı. İsrail'le ilişkilerimiz bu anlamda önemli. Yani burada bir hub olabilmek için bölgedeki diğer ülkelerle de nasıl söyleyeyim hani birlikte hareket edebilmek gerekiyor. İşte malum son aylarda biliyorsunuz İsrail ilişkilerimiz, başta İsrail ilişkilerimiz epey bir düzelme periyoduna girdi. Bunlardan pozitif etkilenmesi potansiyeli olan bir şirket. Büyük bir şirket, derinliği olan bir şirket. Karlılığı çok düşük olduğu için bir FK çıkmıyor burada. Piyasa değeri, defter değeri oranı çok düşük. 1'in altın 0.7. Dolayısıyla işte bu taraftan baktığımız zaman epey bir potansiyeli var gibi gözüküyor. Bunun da handikapı doğalgaz işi yapıyor olması. İşin çok önemli olduğu bir yerde. Doğu Akdeniz'de ileride olacak olası gelişmelerden pay alması ihtimali olan bir şirket Zorlu Enerji. Dolayısıyla bu anlamda önemli. Uzun vadeli formasyonu bunun da yukarı diyebiliyoruz. Şöyle kocaman bir çanak tamamlanmış yukarı doğru. Şimdi burada belki böyle bir kulplar falan oluşturur şuralarda. Şöyle bir şeyler.
Evet.
Ama ondan sonra ne yapar mesela? Teknik olarak neye bakarız? Tepede 2.80, aşağıda 1.5, arada 1.3 var. Çanak oluşumu şu kulplarla beraber iyice tamamlanırsa o zaman ne olur? 2.80 artı 1.3, 4 liranın üstündeki fiyatları görürsek şaşırmayız. Uzun vadede göreceğiz zaten diye düşünüyorum.
Karye'yi sormuş izleyicilerimiz.
Evet. Karye güzel. Onu direkt söylemiş olayım. Karye'de bir TOBO oluşumu var. Son şu periyotta, bu arada bu da yeni bir halka arz. Ne zaman halka arz olmuş? 2021 Temmuz'da halka arz olmuş. Burada da enteresan hareketler oluyor. Yine burada da nasıl söyleyeyim hani birileri yani belli orta büyük oyuncular fiyatlamada çok etkili olabiliyorlar. Bakın mesela şurada korkunç bir düşüş var. Kasım 2021 Kasım'da 24 liradan 12 liraya soluksuz gelmiş. 8 FK 0.8 piyasa değeri defter değeri. Öz sermayesinin altında bir piyasa değerinden işlem görüyor anlamına geliyor bu. Dolayısıyla ucuz bulduğum bir şirket, güzel bulduğum bir şirket, formasyonu da beğendim. Evet, Karye'de enteresan bir oluşum var. Şimdi oluşum şöyle gerçekleşiyor Sami Bey burada. Şu anki fiyatı yaklaşık olarak işte 16, 60, 70'lerde falan. Bu hisse 15.60, 15.60, 18, 30, 40 diyelim. Bayağı geniş bir aralık ama hani işin devamında epey hani bir mesafe olacağı için bu aralığın geniş olmasına çok bakmamak lazım. Tobo oluşumu var. Şurada bir şu çubuğu görüyorsunuzdur. Yukarı doğru. Hani bu Tobo'nun şuradaki oluşumun boyu bu. Yukarıki seviye de 27,5 lira. Dolayısıyla hani bu 15-18 arasındaki oluşum tamamlandıktan sonra bu hisse muhtemelen böyle 25-30 lira arasında doğru hareketlenir gibi gözüküyor.
Şimdi Karye'den sonra Hüner'i sormuş izleyici kardeşlerimiz. Hüner'deki son durum nedir?
Evet, Hüner'deki son durum nedir? 10.6 FK, 1.5 piyasa değeri defter değeri. Çok pahalı gözükmüyor o anlamda. Bu piyasa değeri defter değeri çok önemlidir. FK'lar şey yapabilir, hani geriden gelir falan. Mesela Amerika'da yani dünyanın şu anda en zengin adamı Elon Musk değil mi?
Hı hı.
Elon Musk'ın Tesla'sı daha yeni yeni, yani son 1-2 senedir kâra geçmeye başladı. Ama FK'lar binlerde falan da en son. Yani sektör önemli. Eğer sektör uzun vadede potansiyel olan bir sektörse FK'ya çok da şey yapmamak lazım, aldanmamak lazım. Çünkü neden? Yatırım yapıyordur, iyi bir sektördedir, geleceğe yönelik adımlar atıyordur, gelecekte değerlenecektir. Ama piyasa değeri, defter değeri işin içinde öz sermaye olduğu için ve nihai şu anda işlem gördüğü fiyat olduğu için biraz daha hani çarpanlardan öne çıkan bir çarpan diyebiliriz. O anlamda 1,5 çarpan piyasa değeri, defter değeri yüksek bir çarpan değil. Ana trend yukarı demişim. Kısa vadede düzeltme periyodunda demişim.
Evet.
Yine yeni bir halka arz. Şubat, bu sene Şubat'ta halka arz edilmiş. Uzun vadeli trend yukarı gözüküyor. 4, 4 ve 4.20 gibi bir seviye aralık belirlemişim. Hani o seviye şöyle önemli. Uzun vadeli hareketin çok oyalanmadan devam etmesi için 4 liranın altına gelmemesi gerekir. Şuralar yaklaşık olarak. Evet, iyi şeyler söylenebilecek bir şey. Her ne kadar halka arz edildiği fiyatın yani epey bir yukarısında olsa da uzun vadede şu ana kadar konuştuklarımızın tamamına yakınında olduğu gibi uzun vadede potansiyel olan bir şirket. Çok doğru bir sektör. Hüner'le ilgili de bunları söyleyebilirim.
Aras Enerji, Arase.
Dağıtım yapıyor ağırlıklı olarak, iştirak ediyor. Yani yatırım yapıyor hani potansiyel gördüğü şirketlere. Büyükçe bir şirket, 7.4 milyar lira piyasa değeri olan bir şirket. Orta büyüklükte, ortanın üstü büyüklükte diyebileceğimiz bir şirket. Çok bariz uzun vadeli yükseliş periyodu bir miktar daha devam edebilir.
Hı hı.
90 lira 100 lira arasında uzun vade taşımak için pozisyon tutulabilir bir miktar.
Diyor.
Yani o seviyeler önemli. 4.6 FK, 3.6 piyasa değeri, defter değeri. Bunlar pek hoşuma gitmedi birbirine yakın olması ve hani ortalarda olması. Yani 3.6 daha doğrusu çok hoşuma gitmedi. Ama dediğim gibi 90-100 lirasından uzun vadeli değerli yaklaşımlarda bulunulabilir olarak.
Şimdi Esen var son olarak.
Esenboğa kıymetli şirketler bunlar da güzel sektörlerde, işte rüzgar enerjisi tarafında ağırlıklı olarak. Halka arzdan sonra şimdi bir halka arz furyası oldu ya pandemiden sonra. Nasıl bir furyaydı?
Evet.
Mesela bu eminim ileriki zamanlarda bu sorgulanacaktır. Bilmiyorum, yeni gelen SPK başkanı bunu sorgulayabilir diye düşünüyorum. Neyi sorgulayabilir? Şimdi eşit dağıtım diye bir talep toplama değil de eşit dağıtım diye çok küçük miktarlarda atıyorum kişi başına 1000 lot ya da işte 5000 liralık, hatta 5000 liralık ne çok, 500 liralık, 1000 liralık, 2000 liralık borsadaki yatırımcı sayısını arttırmak evet o anlamda işe yaradı. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bir şirket geliyor, Esen, halka arz ediliyor. Bakın kaç tane tavan yapmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane tavan yapmış. Şimdi Bu şirketi ekspertiz ediyor konunun uzmanları. Diyorlar ki bu 9 lira tamamdır bunun halka arzı için. Uygun bir fiyattır. Hisse halka arz edildikten 10 gün sonra kaç paraya çıkıyor? Ben size söyleyeyim. 20 liraya çıkıyor. 20 lirayı da geçiyor.
Evet.
Bunu böyle yaptılar. Tamam. Bunu niye yaptılar? İyi mi yaptılar? Kötü mü yaptılar? Biraz kötü yapmış olma ihtimalleri var belli hisselerde. Çünkü hani böyle çok yukarılara çıkıp tavan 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 yukarılara çıkıp ondan sonra bir daha o fiyatları görmeyen örnekler de var elimizde. O eşit dağıtım, işte çok küçük miktarlarda dağıtım. Ben mesela birini tanıyorum. Bizim çok eskiden tanıdığım biri. Şimdi gitmiş hiç bize sormadan almış mesela 35 lira gibi fiyatlardan. Hani duymuş, almış. İşte borsa o kadar yükseldi. Ondan sonra yani çok geride kaldı. Bakın mesela şuralarda falan almış herhalde. 15-16 ay önce 30-40 arası gibi 35 ortalama diyelim bir fiyattan almış Sami Bey.
Hı hı.
Hisse bakın borsa dolar kaç katına çıktı? Enflasyon nerelere geldi? Borsa nerelere gitti? Esen hala aynı yerine anca gelebilmiş. Çok büyük bir kayıp var burada. Hani dolar bazında, borsa bazında, benchmark bazında çok ciddi bir kayıp var. Şunu söylemeye çalışıyorum. Bu da o halka arz furyasında benim çok da beğenmediğim halka arz yöntemiyle piyasaya gelmiş hisselerden bir tanesi. Ama şu var, güzel bir oluşum burada da tamamlanmak üzere. Artık bunun da zamanı gelecektir. Çünkü borsanın çok hani artık fiyatlar oturdu. O primlenmiş fiyatlar da artık belli bir noktada oturdu. Burada da böyle 40 lirayla 30 lira arasında ya da 25 lira arasında hani böyle bir yatay bir oluşum bitiyor gibi gözüküyor. Uzayabilir daha. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi Karye, Consus, Aydem, Aras bunlar varken, Enjsa varken çok da ilgi göstermeye gerek. Ha bir de Naten varken, bunun bağlı olduğu şirket, bunun iştirakinin olduğu şirket varken hani çok da portföyde olmasına gerek var mı bilemedim açıkçası. Bundansa ben Naten diye düşünürüm herhalde.
Evet, Yavuz Hacıoğlu çok teşekkür ediyorum. Yine döktürdüm valla, öyle diyeyim sana. Piyasaya ve sonla sonlandıralım.
Üzerinde durduğum, daha önce sizin ekranda da başka yerlerde de konuştuğum bir şeyi tekrar edeceğim. Önemli. Borsada mal toplu. Yabancıda ne oldu biliyor musun? Sen çok yabancı girişi olduğundan falan bahsedildi ya, hani bu hareketi yabancı mı sürüklüyor falan diye. Külahıma anlatın diyordum bunu. Alakası yok. Şöyle hani 2 puan falan arttı yüzdesel olarak. İşte 600-700 milyon dolar. Onun da yarısından çok gitti zaten. Çıktı.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani yabancının yaptığı bir hareket değil. Yabancı bir fırsat gördü. Bu o bıyıklı yabancı dediğimiz tiplerden de olabilir. Gerçek yabancı da olabilir. Fırsat görmüş.
Yerliler ama az, çok az. Şunu söylemeye çalışıyorum özetle. İş bizde, yerli yatırımcılarda, yerli büyük oyuncularda. Bize kaldığı zaman bu fiyatlamalar neler yaparız? Biz bunun bir sürü örneğini geçmişte hisse bazında biliyoruz. 10 liradan 100-200 liralara böyle gibi atıyorum. Hani 10 kat, 20 kat, 30 kat. Biz böyle şeyleri severiz millet olarak. Biraz böyle yangından mal kaçırır gibi de oluyor hareket. Şimdi ne değişti mesela son 1,5 ayda Türkiye'de diye baktığımız zaman bir şey değişti mi? Yok. CDS gene 750 ve makroekonomik gidişat sürdürülebilir olmaktan hala uzak, hala palyatif bir takım tedbirlerle yüzdürdüğümüz bir ekonomi var.
Hayır.
Bir geri çekilme oldu. Pardon, yukarı giderken oldu ama 1 milyar liralık gün bazında pazartesi ya da salı günü margin call oluştu piyasada. 1 milyar liralık teminat tamamlama çağrısı. Yani biz bu işleri böyle biraz hızlı, agresif, mesela çok yükseldi, short tarafına geçeyim diyenlerin de canını okuyacak şekilde yapıyoruz. Ben o tarafa karışmam, yapmasınlar short. Hatırlıyorsunuz değil mi? Israrla konuştuğumuz şeylerden biridir bu. Aman ha, borsa çok yükseldi diye gidip short pozisyon açmayın. Hissede ya da endekste. Bakın bundan ısrarla bahsettik. Çünkü çok güçlü bir hareket ve yabancı borsanın önünü kesecek bir büyüklükte pozisyon yok yabancı yatırımcıda, kurumsal yabancıda ya da diğer yabancı. Ya bizim bir MSCI payımız var. Belli hisselerin, şirketlerin payları var yabancı saklamalarda. Gelecek doğru dürüst pozisyon. O yüzden bize kaldı çok sert fiyatlamalar olabilir.
Evet.
İnanın bunu yaşıyoruz. Abartılı şekilde yaşıyoruz. Gene aynı uyarıları da yapmış olalım. Tabii ne kadar işe yarayacak bilemiyorum. Özetlemiş olalım hani bizim tarafla alakalı olarak. Seçime kadar mevcut koşullarda düzelte düzelte devam edecek gibi gözüküyor hareket.
Çok teşekkür ediyorum. Güzel nokta koydunuz. Yavuz Hacıoğlu, ALB Yatırım Stratejisti, Analisti. Verdiğiniz bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz. Hepinize güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.
Hoşça kalın. Selamlar herkese.